Bu konuyu nereden öğrendi bilemiyorum ama aileme, abime ve
Biraz önce Şaban kardeşimin dediği gibi, benim gibi hasta olup konuşamayan birçok insan var. Bana uygulanan tedavi şeklinde bilmeyen birçok insanımız var dedi. Biz bunlara ulaşmamız lazım başkanım diyerek Sayın Hocam'la beraber bizi ziyaret ettiler. Bizler de kendilerine tabii ki dedik. Bizim elimizden ne geliyorsa Gölbaşı Belediyesi olarak yapmamız gereken her şeyi yaparız.
Ben gırtlak kanseri 2013'te oldum. Dünya kararmıştı. Artık yaşamak istemiyorum. Ta ki Gazi Hastanesi Emre Hocam ve Bülent Hocam'ı bulana kadar. Allah onlardan razı olsun. Beni tekrar hayata döndürdüler.
Kendim de bu süreçte yaşamış birisi olarak üniversitelerin bilgi birikimlerinin, şuraya basayım da, üniversitelerin bilgi birikimlerinin vatandaşla ve halkla paylaşılmasının ne kadar çok önemli olduğunun farkındayım, biliyorum. Bugün sizin karşınızda bu konuşmayı böyle rahat bir şekilde yaparken diğer konuşma engellilerin de bu konuşmaları rahat yapmasını arzu ediyorum.